Bir tane kitleme hakkımız var, bir tane çekme hakkımız var. Gayet keyif alacağımızı düşünüyorum ben.
Ah! <laughs> O ifadeyi gördünüz.
3.2'yi gördün mü şu an?
Diyorsun
Tabii ki istediğin
Sen ama bak bir şey
İstediğim yerde.
yerden.
sorayım.
Ellemedim.
İstediğin
Sen elini attın oraya.
Oldu o zaman ben böyle...
yerden Cihan Başkan.
Çek tulumbayı. Çek çek çek.
Çek çek çek. Kitle kitle doymuyorlar bana abi. Kitle kitle doymuyorlar. Yes, fucking delicious. Fucking delicious. Turkish delicious.
Dön dön dön. Deli gibi yürekten sevmeli. <laughs>
Artık Cihan'a kitle. Bütün eziyetlere rağmen, bütün haksızlıklara rağmen dik duruyoruz, eğilmiyoruz. Herkese ama herkese merhaba arkadaşlar. Yine yeniden karşınızdayım. Bomba gibiyim. Çılgın Çocuk iso bardak çekme oyunuyla karşınızda ve yanımda kim var? Alt komşum Cihan Candemir, üst komşum Seyit Çalışkan. <laughs> Abi ne haber? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olasın. Sen ne yapıyorsun?
Seni o zaman ortaya alalım.
Hanginiz alt komşumdu, hanginiz üst komşumdu?
Seni ortaya alalım. Belli olsun diye.
Ben size gençler hoş geldiniz kolonyası döküyorum.
Olmazsa olmazımız bu zamanlarda.
Senin moralin bozuk gibi abi.
Yo, önümdeki şeyi görünce, düzeneyi görünce bir gerildim.
Bir gerildin sen.
Çünkü neden?
Ya.
Çünkü neden? Bunu hemen açıklayalım. Ben buraya gıda boyası denilerek getirildim. Şu an önümüzde baya baya guaj boyamız var.
Evet.
Değil mi?
Bu guaj boyuyu ben bilmiyordum.
Boyu. Vay boyu.
<laughs> Gittim markete, dedim ki şey var mı sizde dedim. Nazo diyecektim az daha. <laughs> Nazo'yu tutturdum aklıma.
Abi buna bir şey söyleyeceğim ama gerçekten şuna konulabilecek en mantıklı seçenek. Abi al Nazo'yu. Çileklisi var, limonlusu var. <laughs> Benim bu programın şeyi de Nazo.
<laughs>
Sponsor.
Nazo. Var mı?
Ya al. Hani üçüncü renk çıkmadı diyelim, dördünü karıştırıp yap da. Anladın mı?
Arkadaşlar oyunun kurallarını anlatıyoruz. Elimizde görmüş olduğunuz bir telefon var. Bu telefonda ise çarkı felek var. Çark. Buraya maviyi çek, maviyi kitle, sarıyı çek, sarıyı kitle vesaire vesaire yazdık. Bir tane de pas hakkımız var arkadaşlar. Tek bir tane pas hakkımız var. Bu şekilde çevireceğiz. Şöyle çevirelim. Çarkı döndürün diyor. Çevirdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çarkı döndürüyoruz. Diyor ki maviyi çek. Bu şekilde sıra benden başlıyor. İlk çeken ben, ikinci, üçüncü böyle gidecek abi oyun. Çektiğimiz bardakları da sol yanımızdaki muhteşem eser masaya bırakacağız. Üstten çekmek asla ve asla yoktur. Hep alttan çekeceğiz. Bir tane kitleme hakkımız var, bir tane çekme hakkımız var. Gayet keyif alacağımızı düşünüyorum ben. Evet, çarkı aldım. İlk sıra bende. Kapat, çeviriyorum. Çevirdim. Ne geldi?
Gelmedi mi daha?
Bir bak bakayım.
Mavi çek. Hayda olsun. Güzel. Maviyi çekiyoruz abi.
Tuttuğunu çekmek zorundasın değil mi?
Evet.
Emin misin İsmail Bey?
Peki bu elimde olmasın ama değil mi?
Ver ver. Ver. Daha ilk bardaktan düşüreceksin.
Abi diğerlerini elleme, tek elle çekeceksin ama böyle bir şey olabilir mi ya?
Tamam, tamam, tamam. Tamam alt komşu. <laughs>
Bunları
Evet. Çektim.
Hadi onu iç şimdi.
<laughs> İlk bardağı çeken içiyormuş.
Sıra Seyit arkadaşlar.
Kırmızı kitle. İsmail gördün mü anam?
Hayda. Gördüm.
Kırmızı nerede lan?
Kime kilitleyeceksin?
Sana kilitliyorum.
Sıradakine kilitliyor değil mi?
Sana kilitliyorum buyur. Ah, yok, ben alayım.
Sana kilitledi abi.
Ben alayım, ben kaçayım.
Sana kilitledi abi. Benlik bir şey yok.
Ya da şuraya doğru kaçayım.
Seyit.
Kırmızı kitle.
Ayıp bak. Moderatöre yapılan bir ayıp var burada. Daha oyun başlar başlamaz böyle yaparsa benim alt komşu, ben de onu hep...
İsmail titriyor. Bravo, tebrik ederim. Şimdi sıra Seyit'te.
Buyurun Cihan.
Evet.
Burada.
Seyit çekiyor şimdi.
Seyit çekiyor.
Hadi bakalım.
Sen de abi sıra.
Sıra bende yani.
Cihan Bey buyurun.
Kesin yani. Tamam peki.
Evet.
O zaman çeviriyorum.
Çeviriyorum.
Heyecanlı.
Bağlı bağlı ne gelmiş? Mavi çek.
Mavi çek.
Çek hadi be.
Hadi bakalım.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Ciddi manada hani o pazar günleri banyodan sonra oturup da izlediğimiz şahane pazar var ya. Şu an yemin ediyorum onu zerre yaşamıyorum. Çok stresliyim. Ah!
Orası doğru bir hamle değildi ama neyse sen artık elini attın abi oraya. Sen el...
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu taraftan da çekebiliyorsun çünkü.
Tabii
Abi sen ama elini
İstediğim yerden.
ki istediğin yerden.
bak bir şey sorayım.
Ellemedim.
İstediğin
Sen elini attın oraya.
Oldu o zaman ben böyle durayım, aklımdan ilk geçeni çekelim mecburen.
yerden Cihan Başkan.
Öyle bir şey var mı?
Olur.
Hayır abi, çok çirkefsin.
Burası Survivor'a döndü.
Mızıkçı.
Bir an önce piste de gitsek diye yani.
Bir yanda Mert, bir yanda Ardahan.
Çok iyi.
Evet, sıra bende arkadaşlar.
Kırmızı çek.
Kırmızı çek.
Evet, hayırlı işler.
Abi hiç hayırlı işler falan yok.
Biz niye dönüyoruz abi?
Tereyağından kıl çeker gibi.
<laughs> Adam uğraşsın, onun stresi.
Çıldırırsın. Abi yavaş çek.
Laps diye çekiyor.
Allah.
Abi kral.
Şimdi sıra Seyit'te.
Hadi nerede?
Seyit çekecek.
Bitsin bu ızdırap hadi.
Hadi bakalım.
Evet, tamam diyoruz. Çek babuş.
Çevirdim.
Sende böyle ufak ufak bir şeyler geliyor.
Dur bak bir tane daha kitle. Hadi hayırlı işler.
Aa.
Şimdi de İsmail'de sıra.
Aa.
Ben
Nasıl sen? <laughs> Gel buraya. Sende sıra abi.
Pas arkadaşlar.
Abi bir şey söyleyeceğim. Sana bir kitle bir pas mı çıktı?
Evet. Peki.
Mavi kitleyeceğim. Mavi kitleyeceğim.
Seni ne kadar sevdiğimi, bak bir şey söyleyeyim mi? Seni ne kadar sevdiğimi bir üst komşu olarak geçen gün sana irmik helvası getirdim.
Sen üstten ben alttan onu
Şimdi ben kime kitlemem gerek? Aa bir dakika bir dakika. Şimdi bu arkadaşım bir önceki turda bana değil de sana kitletmişti.
hiç çekmediği için.
Onun için herkesin bir adaleti olmak zorunda. Seyit ya çek.
Teşekkür ediyorum. Bunu bana en güzeli.
Aa düştü. Aa döküldü.
Ben dedim ama ben çekmeyeyim diye. Ben dedim.
Aa gitti. Aa gidiyor.
Hayır.
Gereksiz aksiyon.
Za, za. Çoraplarım da çok güzelmiş kanka.
Eyvallah.
Çeviriyoruz. Çevirdik. Ne çıktı? Çıkmadı daha.
Siyah kitle.
Siyah kitle.
Oley.
Tabii ki ben ne yapacağım? Hiç çekmeyen bir arkadaşımız var. En az bardağı o çekti. Bakıyorum, evet o çekti. Cihan'a kilitliyorum.
<laughs> Öyle zindanları ne?
<laughs> Bakıyoruz arkadaşlar. Kırmızı çek.
Kırmızı çek. Çek tulumbayı. Çek çek çek.
Çek çek çek.
Al şunu al.
Çek kırmızıyı.
Almak ister misin?
Çek çek çek.
Çek çek çek. Ben uzaklaşır. <laughs>
Abi kırmızıyı da öyle bir dizmiş ki.
Bakalım nereden çekecek Seyit?
Onu çekmek zorundasın artık.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Hissettiğimi mi yapacak? Aman Allah'ım.
Geliyor.
Ben böyle bir şey görmedim.
Siyah kitle.
Hadi bakalım.
Siyah kitle <laughs> toz olur.
Tabii ki az önce Seyit arkadaşımıza ben kitlemiştim. Şimdi ise tabii ki İsmail'e kitliyorum.
Yapma bunu. Yapma bunu diyorum. Ne dedim? Tereyağından kıl çekiyorum. Allah çarpsın tereyağından kıl çekiyorum.
Gel.
Evet arkadaşlar, sıra bende. Arkadaşlarım benim hakkımı savunuyorlar. Sıra sende İsmail diyorlar. Hiç bir zaman <laughs> haksızlık yapmaz bunlar. Evet. Çeviriyorum. Çevirdim, bakalım ne çıkacak.
Çek maviyi. Çek çek çek.
Çek çek çek.
Çekebiliyor musun?
Aha. Akmaya başladı.
Aa, üstteki sarı bıraktı kendini.
Aha. Aha. Gidiyor.
Aa.
Gidiyor.
Sakın sakin olun.
Kaç tane toparladık bugüne kadar?
İşte bu.
Arkanda.
Oy.
Şerefe. Bu bardak sizin için arkadaşlar.
6.
Mavi kitle.
Hemen gösterelim.
Tabii ki Cihan'a kitleyecek. Benim alt komşum olarak geçen gün ona...
Tabii ki sen sensin. Buyur. Sen çekmek istersin, buyur. Konuşma çok. Oğlum masa yamuk ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? İsmail sen küçükken çok mu kazı çalışması istiyordun? Ha? Elini attın yine.
Yes! Fucking delicious. Fucking delicious. Turkish delicious.
Hadi her yine ikinci kez çevireyim.
Ver hadi mi?
Hadi çevireyim.
Ver hadi mi?
Buraya çevireyim.
Sanki zorla oynatıyoruz onu.
Neymiş?
Bakayım.
Pas. Dön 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 dön. Deli gibi yürekten sevmeli. <laughs> Pas müziği vereyim dedim de o değil.
Oradaki
Evet, tabii ki benim yolum doğrudur.
mavi çek gelsin ya.
Mavi çek.
Mavi çek geldi, Allah canımı almasın.
Abi çık şuradan.
Hayır, hayır.
Ben seni izliyorum İsmail, çek.
Amına kodumun mavisi. Tabii ki ben dost doğru bir çocuk olarak. Bak. Abi bardağın boşluğuna bak ya. Bardağın boşluğuna bak ya.
Hayda.
Aa, aa, Bas.
Kameramanım. Kurbağacık değil mi bu? Hiçbir fikrin yok mu?
Bas.
Çeviriyorum. Bak şimdi ne kilitleyeceğim.
Evet.
Bak şimdi göreceksin.
Hayır. Ay. Bir ufak üzüldüm gerçekten. Ademci'ye giriş sen de abi, yapacak bir şey yok.
Yani...
Sıkıntılı mı arkadaşım? Nasıl girsin o boşluğa?
Hayır, elim de küçük olsa neyse diyeceğim. Girmiyor ki hiçbir yere. Ben sana bir şey diyeyim mi? Şu destek her türlü işe yarar. As. <laughs>
Ben bunu düşünmedim değil ama.
Evet.
Güzel.
Bence şu iki destek tutacak onları.
Söyle yağmur söyle.
Bir sonrakine Allah kolaylık versin bakalım.
Değmedin yüreğime.
Şey var.
Bas.
Ben hemen kırmızı çekti, çıktı. Ben çekeceğim.
Yo, bir de bana kitle istersen.
Aa bak şimdi ne oldu ama.
Gel bunu çek.
Ne oldu?
Bak şimdi. Bak göreceksin şimdi ne olduğunu.
Hadi çeksin.
O zeki adam oğlum, strateji.
Bunu çek.
Mert, harbiden Mert. O kadar da şey değilmiş ha Mert. <laughs> Aman Seyit. <laughs> Oo, ismi karıştı. Senin o dokunduğun yerdeki zafiyeti gördü, onu çekti.
Kendin koy abi. Siyah çek.
Çok güzel. İsmail çevir bakalım.
Oh çok zorlandım.
Siyah çek.
Oğlum siyah çıkmıyor dedik, siyah çıkıyor paso. Sen hariç.
Telefonu kapatıp açmamız gerekiyormuş gerçekten. Bana gene mavi gelir. Telefonu kapatıp açmamız gerekiyormuş.
Ya tabii ki her zamanki yerimden çekeceğim.
Ben dedim ama sana.
Boşta abi.
Oraya...
Abi oraya dizmiş adam biliyor yani, anladın mı? Buna niye kurdurduk ki biz zaten?
Bunlar kendilerine bağlamışlar fantomları.
Öyle bir şey yok. Yani bir kitle şuna da aklı başına gelsin ya.
Kendini şaşıracak o şimdi. Bak. Hem de ne geldi görüyor musun İsmail?
Oo.
Mavi kitle geldi.
Şu oyunun bir akışını değiştirin be çocuklar. Güneşi göreceğiz çocuklar.
Mavi.
Bak. Kardeş.
İsmail'e kilitliyorum.
Oynama bana.
İsmail'e kilitliyor bak.
İsmail'e kilitliyorum. Buyur.
Ben de buradan bak bu oyunu flashback yapacağız başka oyunlarda. Bir dahakine Seyit'le oynadığımız oyunda cezaları Seyit'e kitlemeyen İsmail'in adı
Anlat.
Murat Övüç olsun.
Anlatma, çek. Bu devirde kimse... Oh.
Aha. <laughs> O ifadeyi görmeliyiz.
3.2'yi gördün mü şu an? 3.2. Ben onu ölçtüm.
Sinirlendim, çekeceğim.
Buldozer gibi adam oldu açıldı. Oydu.
Bize tosyalı derler, pilavla keşke yerler.
Çok iyi. Mavi çok sıkıntı abi.
Buradaki
<laughs>
Bu devirde kimse sultan.
Mavi kitle çıktı arkadaşlar bu arada, onu söyleyeyim.
Ver abi, versene bir.
Heh.
Telefonda bokluk var diyorlar. Telefonda bokluk yok. Sürekli İsmail'e kilitliyorlar.
Ve şimdi sıra yine bir mavide.
Böbrek söküyor böbrek.
Adam vallahi billahi. Oğlum senin elin uzunmuş lan.
Ben de diyorum. Benim paralar nereye gidiyor?
<laughs> Ay o nasıl ameliyat yaptı resmen.
İsmail.
Bütün eziyetlere rağmen, bütün haksızlıklara rağmen dik duruyoruz, eğilmiyoruz.
Oğlum adam
Abi Allah görüyor Allah. O Allah ki her şeyi.
Yanımı görür Allah Allah. Görür inşallah.
Yalnız nasıl patlamışım biliyor musun ses?
Evet, sıra kimde?
Ben sana mavi kitlemiştim. Şimdi sıra benden sonrakinde. Beni ilgilendirmiyor.
Nasıl ya?
Ben sana mavi kitlemiştim.
Abi ben bir daha bu bardak oyununu oynarsam beni cümle alem siz sikin sevgili kitler.
<laughs> Bütün kitle olarak mı gelsinler istiyorsun?
Yine bir kitle istiyorsun yani. <laughs>
Bir iki yetmez.
Ne geldi?
Kırmızı kitle.
İşte bu. İşte bu.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı,
Bak
Sizin aranızdaki düşmanlık çok güzel gidiyor yalnız.
kırmızı. Tabii ki kime kitleyeceğim? Beni çok üzen, beni canımdan <laughs> yaralayan ev arkadaşım Seyit Çalışkan'a kitleyeceğim.
Abi aranızda halledin vallahi bak.
Anlıyorum.
Biz kolonyamızı alalım.
Abi ver abi.
Biz rahatımız, keyfimiz yerinde.
Ver. Oo. Hangi marka bu İsmail?
Duru limon kolonyası.
Yaklaşık 4 videodur gözümüz ayrılıyor. Bir sponsor bulacağız diye artık Duru Kolonya.
İsmail sana Allah kolaylık versin.
Aa çekti lan.
Aa, nasıl yaptı? Çekti.
İsmail Allah kolaylık versin bu saatten sonra.
Mavi çek. Aman Allah'ım.
Bir ufak üzüldüm. Al bunu tak şarja.
Oo.
Abi.
Ama iyi çocuktu gerçekten. Seyit'i severdim yani.
Orada da
Çok yanlış.
boyutlar arası sıkıntı yaşıyoruz. Abi yok, çok boşlukta bu.
Oo.
Çok çok iyi yer ya.
Oo gitti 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 gitti.
Sunta kokuyor ev.
Abi sen niye aynı durumda duruyorsun?
Bilmiyorum ki nasıl bir psikopatlık geldiyse.
Tabii arkadaşını koruyorsun.
Bir de
Senin arkadaşını koruyorsun sen.
o kadar tur oynamadım ki artık riskin nasıl olduğunu bilmiyorum. Onun için belki de. Vallahi çekti ha.
Benim elimden yana sıkıntım var ki.
Bana mı geldi yine?
Sıra sende. Evet.
Bana ne ara geldi ya?
İnşallah kitle gelir de İsmail senin ben daha deminki hallerini bir görürüm. Evet bakalım izleyelim.
Evet.
Ya ne geliyorsa gelsin.
Evet arkadaşlar.
Ne geldi oğlum, ben de göreyim.
Hakikaten nasıl geliyor ya?
Oo, ama olmaz ki ya.
Ne geldi?
Mavi çek, mavi çek.
Bu telefonda bir sıkıntı var ama gerçekten.
Ne telefonun bir suçu vardı.
En başta iki tane şey geliyor.
Ne o aşama?
Sensin, anladın mı? Bu adam çekti ya. Heh, bak şunun gibi. Sen ona bir bas bakayım ne çıkacak şimdi.
Ben adamlığımı, yiğitliğimi tabii ki ortaya koyuyorum hiç korkmadan.
Gel bir de.
Evet.
Oo.
Kesinlikle bu turdan çık.
Ne
Oo, Seyit.
abi bu...
Oğlum hepsine heyecan yapıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor hiçbirinden ya.
Çünkü bardaklar çok sıkıntı ki.
Hiçbiriniz dökmediniz. Abi hiçbiriniz sanki hiç bardak olmasa bile düşmeyecekmiş gibi hissediyorum artık yani.
Evet evet. Bence de öyle.
Allah Allah.
Belki.
Kimde sıra ya söyleyin. Seyit de abi, geç Seyit.
Seyit'te.
Gözünü seveyim.
Abi geç Seyit, böyle olmaz yani ya.
Bence de gel.
Geç.
Abi ben bu işten keyif almamaya başladım.
Evet, Mert konuşmaya baş.
Hadi Seyit hadi.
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 Ne geldi öyle, göster kameralara.
Kaderimizce çekeriz İsmail.
Kırmızı çek.
Oo.
Başladığımız işi bitirelim. Bu dudaklar karamela karamela. Abi bir şey soracağım.
Kavradığı anda.
Ben şuradan çekeyim mi?
Allah Allah.
Afiyetler olsun.
Düşmüyor ya. Kaç bardak çektik? Biri bir şey yapsa ya.
Sıra sende canım benim.
Bende mi? Allah kahretmesin.
Şöyle ben bizi.
Şöyle bir gösterelim. Şöyle bir gösterelim.
Kırmızı kitle.
Tabii ki kime? Az önce kırmızı çeken çocuğa kitleyeceksin, bunu ben biliyorum.
Aynen. İsmail'e kilitliyorum yine arkadaşlar.
32 tane bardak çekmiş İsmail. 3'te 75.
Doymuyorlar.
Devam.
32 tane bardağı siz mi çektiniz?
<laughs> Bunun 28'ini bu çekti.
Ben burada neyim ki? <laughs> Ben burada neyim?
<laughs>
Biz arada böyle gösterişlik bir şeyler yaptık.
Ya.
Bakalım bademciye nereye gidiyorsun?
Dokundu. Dokundu, onu çek çek.
Ben niye buradayım ya?
Oo gitti, ben buradan kaçayım.
Yok yok gel gel.
Şaka yapıyorum. Heyecan olsun.
Heyecan.
Al işte.
Ben bir dahakine böyle bir oyun oynamam. Kim, İsmail mi? İsmail devam mı?
Kırmızı kitle, ben sana kitledim. Tamam, benden sonra sen. <laughs> Hadi bakalım.
İsmail bu işlerde ama iyisin. Kardeşim gerçekten. Bak görüyor musun? Kendin olduğumu nasıl oynuyor kamerada?
Değil mi?
Seviyor. Pas mı?
Dıt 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 dıt.
Bana mavi geldi.
Deli gibi yürekten sen. Oğlum şu pas müziğini bir tutturamıyorum.
Amanın, amanın, amanın. Bütün eziyetlere rağmen, bütün haksızlıklara rağmen dik duruyoruz, eğilmiyoruz.
Oo, destek noktasından yakaladı. Vallahi ben şöyle geçeyim de.
Yok.
Yine mi bir şey olmadı?
Olmaz abi.
Oğlum dökül şunu ya.
Ya 48 bardak oldu hala yarısından fazlası.
Olmaz abi. Biz buradayız. Lütfen olmaz ya.
Sen neyin gerilimindesin? Al abi burada telefon.
Nerede?
Al abi.
Basamıyorum.
Basamıyorum seni.
Abi ver bana dökeceğim ya. Yeter. Geril geril geril. Ney?
Pas.
Tamam. Pas.
Hakikaten pas mı çıktı?
Evet.
Vallahi pas. Ben son 5 turdur oynamıyorum zaten.
Devam ediyoruz.
<laughs> Siz oynuyorsunuz.
Ha.
Kırmızı çek geldi arkadaşlar.
Aha.
Buldu mu?
Yok be bir bok olmaz.
Buldun mu İsmail? Biz bu oyunu...
Yok abi bir şey söyleyeceğim. Bardak kalmadı. Hala bunlar nasıl şeyde ya ayakta.
Bak.
<laughs> Mavi gitti.
Bak sen gör. İlk önce sen bir gör. Sonra izleyicilerimiz görsün. Sonra Cihan Bey de görsün.
Tabii ki Cihan'a kilitleyecekti.
Evet.
Sen çek bakayım bir mavi İsmail.
<laughs>
Sen çek. Bak bir dakika. Mavileri sayalım. 3, 6, 9, 12, 15. 15 tane mavi çekmişiz bu zamana kadar.
Oo 9 kalmış. O, hadi 4'ü ayakta tutuyor diyelim ki 5 hakkım var İsmail. Ama o 4'ünden birini çekersen.
Bu kadar zorluklara rağmen bu videoyu beğenin be. Ha. Beğenin ya. Yorulur musunuz ya? Baksana ağzıma sıçtılar. Bir beğeni hak etmiyor muyum be abi?
Hadi hava kaçtı hadi. Gün gitti hadi.
Şimdi o ona oturmuş, o ona oturmuş, o ona oturmuş.
Çek bakalım.
Ben buldum abi.
Sen bakalım nereye oturacaksın? Oğlum ben niye buradayım?
Hakikaten abi bizim.
Çek bakayım. Oh. Oh. Çek çek çek.
Bence çık oradan.
Hiçbir şey olmayacak çek.
Hiçbir şey olmaz.
Abi oradan gittikten sonra hiçbir şey olmaz.
Komple üsttekini şey yapmadığımda hiçbir şey olmaz orada. Ben sana söyleyeyim.
Oldu, oldu.
Ver bakayım. Dön gözüm.
Ben bırakayım mı seni ya? Biraz olsun. Evet arkadaşlar.
Ne geldi? Ne geldi lan?
Hoş değil.
Oğlum ne geldi? Söyleyin lan.
Hiç hoş değil. Siyah ya siyah ya.
Mavi. Vallahi dokunmadım.
Dokundu dokundu.
Vallahi dokunmadım.
Dokundun abi.
Vallahi dokunmadım. Au.
Abi. Abi.
Ha.
Ne?
Evet arkadaşlar.
Devam ediyorum.
Bir dakika ya.
Batsın bu dünya.
Abi 6 tane kaldı mavi. Abi.
Oo.
Şunu bir görür müsün Selen arkadaşım?
Seyit dikkat.
Bana geldi o belli.
Seyit.
Adaletin bu mu dünya ne mal.
Tabii ki kime kilitliyorum? Özgür ve hür irademle Cihan Candemir'e kilitliyorum.
Özgür ve hür irademle Cihan Candemir'e kilitliyorum.
Bana mı kilitliyorsun?
Evet.
Oğlum niye şeyin kuyruğundayken bana soktun? Seyit.
Seyit.
İsmail.
Ama
Seyit. Selen.
sen bunun için görevlendirildin abi. Bak onu değil şunu çek.
Hakan Muhafız.
Oh, gerçekten tam.
<laughs>
Sen bu işleri hiç bilmiyormuşsun. Tam göbeği tuttun ha. Ama çok basit ya gerçekten. Çok basitleşti.
Devrilebilir.
Helal olsun.
Abi.
Biz kaçalım mı buradan?
Mavi sana ona kilitledin değil mi? Ha tamam güzel.
Sen de çok mutlusun ha.
Vallahi billahi.
Ama bir sonraki mavide gerçekten işin rengi değişecek.
Oo, bir şey söyleyeceğim. Maviyi kaldıralım bence şeyden. Aa döktük ki zaten. Kırmızı kitle al sen de. Kırmızı sende. Kırmızı kitle çıktı arkadaşlar.
Kırmızıyı seviyorsun ama İsmail.
Aynen. Kırmızıda bir sıkıntı yok ki.
Kırmızı seviyorsun.
Mavi kitle de sıkıntı şu anda.
Bak İsmail. Çok iyi.
Kırmızı çek.
Sen bulmuşsundur gene bir nokta. Sen de devam.
Kebir tereyağı sponsor olsaydı bu videodan çok para alırdık Allah çarpsın.
Sen ama oradan gittin ama sen.
Abi mecbur başka yok ki.
Evet.
Aslında çekilsene şuradan ben kaçayım.
Yok yok hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. O çektiğin oraya gitti, diğerlerine.
Oh. Bir dahaki mavide ben yokum.
Evet, akıl veriyordu ve çeviriyordu.
Boşu boşuna çalışmadık İsmail biz bu işte.
Hadi mavi kitle. Vallahi mavi kitle. Aha. Seyit'cim.
Tabii ki artık Cihan'a kitle koyayım ya. Al artık Cihan'a kitle.
Sensin sen.
Komşumuz.
Vallahi oh. <laughs>
Sensin.
4 tane mavimiz kaldı arkadaşlar. Bütün destek noktaları da onlar yani. Hadi, hadi Allah rahmet eylesin. İsmail'e kilitledin mi?
Dedim İsmail.
Kardeşim benim.
O iş İsmail.
Helal olsun.
Şimdi ben burada tabii ki yine aklımı kullanacağım.
Aklını mı kullanacaksın?
Evet.
Hangini çekersen çek oğlum. Dört taraflı şey destek.
Hakikaten çok saçma yerlerde kaldı.
Oğlum kalksana manyak.
Dur dur ben kalkacağım ama o elini bir atsın oraya. Şu heyecanı ben bir yaşayayım. Her şey olduğu gibiyken kapı çalar. İsmail sen bunu nasıl yaparsın biliyor musun?
Hadi bakalım.
Telefonumu oradan alayım mı yalnız?
Oğlum ne oldu?
Yok abi imkansız artık şu saatten sonra.
Kalır kalır. Şu ikisine kalacak.
Abi imkansız.
Yavaş.
Şunu çekeriz. Hadi İsmail sana gene tüyo verdim. Bir sonraki el gene çekeceksin çünkü. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çek. Çek, korkma çek.
Yaptığın ayıp ama bak. Bunu burada durduruyorum. Yaptığın çok ayıp.
Bir ufak terledin ama. Ter efekti verelim.
Abi imkansız bunun orada kalması ya.
Yaptığın ayıp.
Az. Geliyor. Geliyor.
Ha, arkadaşlık zor günler için derlerdi.
<laughs> İsmail.
Arkadaşlık zor günler için derlerdi.
İsmail. <laughs>
Geliyor özel harekat, geliyor özel harekat. Hadi bakalım. Ne diyorsun İsmail?
Abi imkansız duramaz ya bu. Gitti.
Ben gidiyorum. Ne diyorsun İsmail?
Abi imkansız duramaz ya bu. Gitti.
Evet, oyun yıkıldı. Aman Allah'ım.
Evet, güldük, eğlendik ama bunu kim temizleyecek?
Evet arkadaşlar. Canımız sağ olsun.
Canın sağ olsun İsmail, bunu sen temizleyeceksin abi.
Kitlediler. Hep kitlediler. Kitlediler ama ölmedim. Videoyu da böyle kucaklayarak bitirmek istedik. Düşüncenizi alalım.
Üst komşu.
Benim üzüldüğüm nokta şu. Çocuk hem oyunda çekti, hem oyundan sonra villada çekti. Yani anladın mı? Her türlü İsmail'e kilitlendi her şey. Ve şunu söyleyebilirim, gerçekten çok başarılı bir oyuncusun. Yani özellikle Mavi'deki performansı inanılmaz hoşuma gitti. Allah dünyada çektirmesin diyoruz. Bununla kalsın diyoruz. Bu keyifli oyundan dolayı çok teşekkür ediyorum ya. Bir alkışlasaydınız keşke de zirvede.
Paspas yapmaya devam etmeden önce.
<laughs>
Evet.
Cihan Bey her şeyi söyledi ama bizi büyük bir hüzne boğdu son dakikalarda, son saniye. İsmail.
Belki bu videonun adını İsmail'in suçu ne koyabiliriz. Orada 4 kişiydiler ama beni burada 2 kişi <laughs> şey yaptılar. Olsun. Ezel gibi bir gün geri döneceğim. 12 yıl geçmese de belki 2 ay sonra bunların ikisini de
Olur, hepsi olur. Olmaz değil.
kendinize çok iyi bakın diyoruz. Görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenin, abone olduysanız abone olun, <laughs> yorum yaptıysanız yorum yapın. Bay bay.